Merhaba sevgili masal dostları. Bugün size gözlük takmakta biraz çekinen ama sonunda gözlükleriyle dünyayı daha güzel gören bir çocuğun hikayesini anlatacağım. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Yeşil ağaçların süslediği küçük bir kasabada Ali adında tatlı mı tatlı bir çocuk yaşarmış. Ali koşmayı, resim yapmayı, kitap okumayı çok severmiş. Ama son zamanlarda bir şey fark etmiş. Kitap okurken harfler birbirine karışıyor, sınıfta öğretmenin yazdıklarını seçemiyor, hatta oyun oynarken topu bile zor görüyormuş. Annesi bunu fark edince Ali'yi göz doktoruna götürmüş. Doktor gülümseyerek, "Ali'nin gözleri çok sağlıklı. Sadece biraz yardım gerek. Ona gözlük yazacağım. Böylece dünyayı daha net görecek," demiş. Ertesi gün Ali yeni gözlüklerini almış. Camların içinden baktığında ağaçların yapraklarını tek tek seçebilmiş. Kuşların kanatlarını daha net görmüş. Renkler adeta parıldamış. Çok şaşırmış ve sevinmiş. Ama okul zamanı gelince içinde bir düşünce belirivermiş. Ya arkadaşlarım bana gülerse, ya gözlük takmamla dalga geçerse? Bu yüzden gözlüklerini çantasına koymuş ve sınıfa gözlüksüz girmiş. Öğretmen tahtaya bir soru yazmış. Ama Ali hiçbir şey görememiş. Yanlış cevap verince üzülmüş. Defterine de bir şey yazamamış. Eve gidince gözlüğünü takıp aynada kendine bakmış. Aslında hiç de kötü görünmüyormuş. Ertesi gün cesaretini toplayıp gözlüğünü takarak sınıfa girmiş. Tam sınıfa adım atarken içi kıpır kıpır olmuş. Ama düşündüğü gibi olmamış. Arkadaşı Elif heyecanla, "Efe, gözlüğün sana çok yakışmış. Bence çok havalı. Ben de istiyorum böyle gözlük," diye şakalaşmış. O günden sonra Ali gözlüğünü gururla takmış. Artık hem tahtadaki yazıları kolayca okuyabiliyor hem de kitaplarının içindeki dünyalara daha rahat dalabiliyormuş. Ve Ali anlamış ki gözlük takmak utanılacak bir şey değil, aksine dünyayı daha renkli görmesini sağlayan bir armağanmış. İşte o yüzden herkes ona gözlükleriyle cesaret bulan çocuk dermiş. Evet çocuklar, masalımız burada sona erdi. Unutmayın, bazen başkalarının ne düşündüğünü kafamızda çok büyütürüz. Ama aslında önemli olan kendi sağlığımız ve kendi fikirlerimizdir. Bizi sevenler olduğumuz gibi kabul eder. Önemli olan cesaretimizi kaybetmemek ve kendimizi sevmektir. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.